Resmi gazeteyi artık daha sık kontrol etmeliyiz. Çünkü ekonomiyle ilgili, emlakla ilgili, eğitimle ilgili çok önemli haberleri kaçırabiliriz. Ben bir tane haber var, kendim araştırdığım için buldum. Eğitimle ilgili. Biliyorsunuz son dönemde özel okullarda açıklanan fiyatlar astronomik olduğu ortaya çıktı. Ama devlet okullarında bir kesim devlet okullarında iyi eğitim alamayacağına inandığı için de özel okullara milyonlarca baymaya hazır. Tamam, okey, iyi ama eğitim biliyorsunuz bir ülkenin bel kemiği. Eğer iyi eğitmezseniz o insanları, onlar gelecek on yirmili yıllarda çok ciddi hasarlar verebilir ve bizim ekonomi, bizim ekonomi sistemimiz kadar eğitim sistemimiz de gerçekten kötü seyrediyor. Ama bir haber resmi gazetede kaçırdıysanız bunu mutlaka alın ve paylaşın. Filistinli öğrenciler artık herhangi bir belge ve sınava tabi tutulmadan Türkiye'de istedikleri okullara yatay geçiş yapabiliyorlar. İnsan ayırmıyorum ama önce biz eğitilmeliyiz.